Barış Spor Salonu yıllardan beri Bursaspor e, basketbol takımına tahsis edilmiştir. E, kendileriyle tekrar dört yıllık bir anlaşma imzaladık. Sağ olsunlar başkanımız. Bütün altyapı tesislerimizi de burada kullanıyoruz. E, Avrupa'ya örnek bir salon oldu.
Bursaspor A Ş'nin de Basketbol A Ş'nin de bu şekilde bize gayretleriyle beraber bu salonumuzu artık Bursaspor'un basketbol altyapısıyla beraber burada birçok sporcuyu yetiştirecek güzel bir mekan haline getirdiler. Ben öncelikle kendilerine çok teşekkür ediyorum tabii ki. Bu işbirliğiyle, bu güçle birlikte burada birçok sporcuyu birlikte yetiştireceğimizi düşünüyorum. Bizim vizyonumuzun içerisinde zaten sporun kenti Nilüfer olmak var ki bu da hem Bursaspor'la beraber daha da büyüyerek gelişecek.
Frutti Extra Cup geleneksel birinci turnuvamızı bu sene yapıyoruz. Tam lig başlamadan önceki birinci hafta içinde ve artık bundan sonra da bunu geleneksel olduğunu söylediğim için devam edeceğini zaten burada belirtmiş olayım. Ee, ve Türkiye'de lig hazırlığından önce bir sürü yerde, Antalya, İstanbul değişik yerlerde e, turnuvalar var. Ama Frutti Extra Cup bundan sonra adını çok söz ettiren bir turnuva olacak. Böylece ne? Bursa artık ulusal ve uluslararası arenada basketbolla ilgili daha fazla tanınmaya başlanacak. Her zaman söylüyorum, sporla beraber şehirler tanınır. Ee, Birçok şehir var dünyada bildiğimiz ama gitmediğimiz ama adını biliyoruz. Futboldan, basketboldan. Onun için Frutti Extra Bursaspor'la basketbolda uluslararası arenada çok daha fazla tanınacağız. Ne olacak böylece ne? İstanbul'a gelen bir turist hadi Bursa'ya gideyim maç var diyerek de buraya gelebilecek. Peki şu anda Barış Spor Salonu'nda yapıyoruz. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu salonu bize verdiği için. İki yıldan beri burada oynuyoruz. Şimdi dört yıllık bir anlaşma. Kapasite çok düşük. Biliyorsunuz yüzde elli kapasiteyle açıldı. Ama burasını yapma amacımız neydi? Barış Spor Salonu'nun Nilüfer Belediyesi'nin verdiği desteği göstermek, herkese göstermek. Onun için çok az e, sayı, sayıda insan gelebilecekken onunla ilgili bir e, anlaşma yaptık. Daha doğrusu bir e, televizyon kanalı anlaşma yaptık. E, abim Levent Kızıl'ı aradım. Ferit Bey'le çok yakın dostlar. Ferit Bey aradı. E, Ferit Bey sağ olsun bize destek verdi. Ve bizim Alba Berlin Frutti Extra Bursaspor maçımız N T V'den naklen yayınlanacak. Çarşamba günü. Ayrıca pazar günü Frutti Extra Cup'taki final maçı kim olacaksa final maçımız da N T V'den canlı yayınlanacak. Aradaki bütün diğer maçlar da yedi, dokuz maç var toplam. Hepsi N T V'nin spor ve N T V'nin YouTube kanalından yayınlanacak. Onun için gerçekten açılışta ve e, e, finalinde çok ciddi Türkiye'ye Barış Spor Salonu ve Frutti Extra Cup'ı ve Frutti Extra Bursaspor'u duyurmuş olacağız.
Ee, bir yeni projemiz daha var. Pazarlama, hep pazarlama çünkü bu işler olmadan e, işler yürümez. Hayatımız pazarlama. E, Frutti Extra ile beraber bir basketbol sosisi. Burada basketbolcu yazıyor ama basketbol sosisini değiştirdik markasını. Basketbol sosisi menümüz başlıyor. Çarşamba değil, Perşembe gününden itibaren buraya gelenler tadabilecekler. İnşallah ileride de başka yerlerde görebileceksiniz. Günlük bilete döndürdük. Şu anda birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün e, günlük bilet iki maç olacak her gün ve elli lira sadece biletler. İki maç seyredebilecekler. Yani maç başı yirmi beş lira gibi. Ve son final günde üç maç var. Onda yetmiş beş lira yaptık. Zaten yerimiz gördüğünüz gibi çok kısıtlı. Belki içeride kırk tane saha içi koltuk, iki yüz tane yukarıda yer olacak ve basketbolcu misafirlerimiz var. Çok üst düzey ulusal e, basketbol dünyasının insanları geliyor. Çarşamba akşamı özel bir davetimiz var. O ulusal e, basın e, basketbol dünyasına. E, onun için belki satacak olan yerler en fazla yüz elli yüz altmış civarında. Şirkete gidiyoruz. Diyoruz ki bize çalışanlarının belli bir kesimine, örnek şirkette yüz kişi çalışıyor, yüzde yirmisine yirmi kişilik kombine al. Dönüşümlü kombine. Bu kombineyi çalışanlarının çocuklarına ve eşlerine sırasıyla gelmek ister misiniz diye sor. Gelmek isteyenlere de bunu dönüşümlü olarak vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Biletini al nokta com'la beraber bir mobil program e, yazıldı. İnanılmaz bir program. İnsan kaynakları mesela belirledi. Ali, Veli eşiyle geliyor, çocuğuyla geliyor. Bu listeyi biletini ala yolluyor. T C kimlik numarayla beraber. O arkadaşların cep telefonlarına hemen mobil biletleri geliyor. İsme ve Q R kodlu. Onlar da kendi biliyorsunuz iki tane aşı olması lazım veya son yirmi dört saatlik P C R olması lazım. Onlar da hemen kendi kurallarının içine giriyorlar ve böylece tak bilet aktif oluyor. Kimsenin bilet almasına gerek yok. İnanılmaz bir sistem. Şöyle söyleyeyim, şu anda satmamız gereken kurumsal dönüşümlü kombinenin yüzde kırk dördünü zaten sattık arkadaşlar. Daha on beş şirkete gittik. on beşinde kulaktan dolma yedi tanesinin seyahatini yaptı, gezisini beraber yaptı arkadaşlarla. Önümüzdeki Frutti Extra Cup'tan sonra otuz şirkete gideceğiz ve herhalde yer kalmayacak kombinelerle ilgili. Tabii ki bilet satışa da yer ayırdık bu arada. Çünkü yüzde elliye tabii ki e, insanlara da bilet alırken herkesin kombine almasını bekleyemeyiz. Ama şirketler bundan sonra çalışanlarına, kendi çalışanlarına yatırım yapacak. Reklam yapmayacaklar. Sezer Başkan'la beraber Frutti Extra Bursaspor'da her gün yenilikleri yapmaya devam ediyoruz. Ama her şey yavaş yavaş. E, onun için doğru yolda olduğumuza inanıyorum. Frutti Extra Cup Bursa'ya ve Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Teşekkürler.